Turna avı serimize bu sefer de favori maket yemlerde devam ediyoruz. Aslında sadece turna avıyla kısıtlamak bu ürünü yanlış. Çünkü denizde de tatlı suda da çok güzel işler başaran bir ürün. Bugün size Ryuji'nin Jerk Killer'ını anlatacağız. Jerk bait yapısındaki yemlerin en iyi örneklerinden biri olduğunu söyleyebilirim bu yemin. Özellikle biz tatlı suda turna avında bu yem ile çok başarılı sonuçlar aldık. Kullanımı ise son derece basit. Jerk aksiyonu vererek kullanıyoruz. Örnek olarak vermek gerekirse bir jerk bir stop. Jerk dediğimiz hareket sert hareketlerle kamışı yönlendirip yemi yüzdürmek suyun içerisinde. Ve bu şekilde yaralı balık aksiyonu vermesini sağlıyoruz. Daha gerçekçi, daha doğal bir yüzüş sağlıyor. Veya bir jerk bir stop, iki jerk bir stop gibi hareketlerle avcılık ihtimalini daha çok arttırabildiğimiz bir yem. Bu yemlerde düz sarımda balık tutmak yine mümkün. Düz sarımda balık yakalayabilmek için suyun biraz daha durgun, dalgasız, daha böyle berrak olması gerekiyor. Dalgalı havalarda, sert havalarda jerk aksiyonuyla kullanmak çok daha iyi verim alabilmenizi sağlayacaktır. Jerkbait'te çok geniş bir renk skalası mevcut. Burada gideceğiniz meranın durumuna göre, havanın ve suyun durumuna göre renk tercihi yapmanız sizin avcılık ihtimalinizi daha çok arttıracaktır. Buna örnek verecek olursak natürel renkler ve bulanık su renklerine örnek gösterebiliriz. Direkt gümüş balığı renginde tamamıyla natürel bir renk. Bu berrak havalarda suyun bulantısı olmadığında, dalga olmadığında çok güzel iş yapabilecek bir renk. Eğer hava kapalı ve su biraz daha bulanıksa suda daha rahat görünebilecek renkler. Bu şekilde altı turuncu üstü sarı olabilir veya turnada yine kapalı havalarda inanılmaz güzel iş yapan bir renk Fire Tiger rengi. Altı turuncu üstü yeşil. Bunu bu arada açık havada da kullanabiliriz. Yine natürel renklere örnek olarak bu rengi de gösterebiliriz. Kefal rengidir bu da. Yine tamamen doğal balık rengi. Açık havalarda kullanmaya yönelik. Bu şekilde pembe, sarı ve turuncu renkler kapalı havaların, daha doğrusu bulanık suların ve kapalı havaların rengidir. Görmüş olduğunuz üzere hem açık havaya hem de bulanık suya yönelik birçok renk alternatifi mevcut. Tabii burada kullandığınız, gittiğiniz meranın da çok büyük bir önemi var. Mera yapısına göre, suyun durumuna göre yem tercihinizi bu geniş renk skalasından sağlayabilirsiniz. Bununla tatlı su kullanımına örnek vermiş olduk. Bunun haricinde Jerk Killer yemlerin çok başarılı olduğu bir diğer alan ise deniz avlarında baraküda avlarıdır. Baraküda'da da çok tercih edilen renkler. Onda da en çok iş yapan renklerden bir tanesi kırmızı beyaz veya kırmızı gri renkte olan üründür. Hem deniz için hem tatlı su için bu yemi tercih edebilirsiniz. Sormak istediğiniz bir soru veya merak ettiğiniz konular varsa mağazamızı ziyaret edebilir veya sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize ulaşabilirsiniz.